Oğlum Janna'dan Janna'da <laughs> niye iki tane bot var?
Aa, iki tane bot alabiliyor mu?
Nasıl harbi?
Oğlum.
Alınıyor mu? O alınmıyor ki. Bug'a girmiş galiba. Ya da anlamadım.
Oğlum. Yok, bir tanesi Redemption onların. Niye öyle gözüküyor lan? Nasıl oluyor oğlum bu? What the fuck?
Dur bir, bir daha bir görek.
Gördüm ya ben bir daha. Öyle hala. Ama bug yani görün visual bug bence.
Neyse de attım. Flash out atacağım kanka, bekle. Oy! Adam kim anasını satayım lan kanka? Bu adam kim oğlum?
Oğlum abartma bana, yapma böyle.
<laughs>
Geliyorum lan. Zonya Zonya.
Ya abi Zonya Monya.
Bas bas.
Hadi bastım. Ölecek mi o adam? İyi word. İyi ki basmışız, helal olsun. Oy baba sen nesin ya?
Neredesin Jinx? Gel buraya. Gel buraya. Tek yiyecek adam. Hazır mısın Berkan'ım?
Diyorum sendeyiz. Sayacak mı panda? Oy.
<laughs> No flash.
Diyor da bence beni öldürmeye geliyor ya. Oğluşum, ne yapıyorsun ya? Beyaz çizmem var oğluşum. Ha, kovala kovala. Skill atmayacağım ki sana. Ha? Ha, sonra? Tamam. Evet. Çizmen yok. <laughs> Bende beyaz çizme var. Nasıl yakalıyorum beni amına koyayım bu? Çizmesi yok oğlum adamın. Oğlum şaka mı bu? Adamda çizme yok. Çizme level bir bile yok. Bende en güçlü çizme var. En hareket hızına sahip. W bas.
Orospu çocuğu seni. Orospu çocukluğu.
Singed ye şunu bakayım. Hareketi izle.
Trinketim yokmuş.
Bu ne yavaş bir Lee Sin kombosu ya kral.
Bu ne yavaş bir Lee Sin kombosu ya kral.
Haberiniz olsun. Acelemiz yok. Hiç acelemiz yok.
Evet, yavaş yavaş. Tek atmasın W ile.
Ne kadar yavaş o kadar iyi.
Abi o kesene kadar gelebilirler mi acaba?
Gelebilirler. Lux burada. Ananı ya abi o set ya.
Abi. Ya.
S**eyim ya. Vallahi bak.
Oh my god. Flash'ım hakkında bir şey düşündüğünü düşünmüyorum.
Bu nasıl bir pentaydı amına koyayım?
İpi atsan alamazlar bu arada.
Ters tarafı etti.
Ben
Devam edeceğim. Kayısa da varken gizli bir baron bile yapabilirsiniz.
Önce şunu alalım.
Bence.
Olabilir.
Seline bakın, seline bak.
Bana vuruyor ya. Kuşlar bana vuruyor.
Ya belki. Yok, kaçmayı.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor da tek başına senin.
Değilim.
Senin yettim.
Harikasın ya. Çok iyi oynadınız. Çok iyi. Geldim geldim geldim.
Ah, Helal.
Ananı avradım. <laughs> Lan öleceğim zannettim lan.
Olacak. Kötü bir fikir mi? Kötü galiba, emin değilim. Bence Ambessa yardım eder ya, alalım bunu. Map'te camp'im kalmadı. Topta vision var. Kha'Zix gördü bizi ama çalamaz Crystal'dan. Nasıl çalacak ki? G L Dogs. Adamın smite'ı dokuz yüz vuruyor arkadaşlar, bu arada fark etmediyseniz.
Bebeğim.
Çorap mı?
I Z.
Bayağı iyi be.
Siz devam edin, ben topu defleyeceğim.
Ne oluyor? Neden? Neyse kuleyi aldık ya.
Öldürebilir miyiz? Flash E Q. Flash E Q. Ama dört olursa bir anda başımız belaya girer. Aynı anda aynı şey. <laughs> Aynı anda aynı şeyi düşünen iki tane beyin. Pekala. Pekala. Pekala.
Flash aldık.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Tamam asist. Oğlum kule niye ölmüyor lan? Niye ölmüyor abi? on canı var kulenin.
Evet, botlane baygın. Adam hayatında böyle bir oyuncuya karşı oynamamış ki kanka. Ne yapabilir? Ne yapabilir? Adam böyle bir spacing'e karşı oynamamış ki kanka. Adamın kafası karıştı direkt. Tamam öldürün beni dedi yani.
Oh. Ay, shut the fuck up. Shut the fuck up and play the game. Yazamıyorum.
Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy quadra kill.
Ben topta hala vur abi, haberin olsun.
Hihihi.
Adam fena kudurdu şu an.
Aa! Hadi be.
Carlos Maxen, Carlos Maxen, Carlos Marxen. Yes. Aman ya Rabbi.
Onun
O ne ne devam devam devam.
hangisini vurayım? Öldüm amık. Oh, helal.
Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Puşla puşla puşla.
Nereden istersen orada yani. Kaldım yine bir başıma yapacağım.
Gelebilir abi yanda üstüne. Bariyerin var mı?
Yok.
O zaman bence kaç. Oy! Çok iyi skill.
Armut! Osman ağzı açık izliyor çekti. What the hell was that flash diyor. What the fuck is going on?
Tövbe tövbe şako. Allah belamı versin, çizgi buradaydı. Yemin ederim çizgi oradaydı. Ben geri zekalıyım.
Attığı skill'lere bak. Bomba. Ne güzel bir Gragas ultisiydi be.
Xerath'ın beklediğimden iyi chat. Ne dediniz o işe? Orospu çocuğu.
Oh shit. Şey çekiyorum. Q dört.
Şimdi az önce e, Kanomion öldükten sonra level alacağımı gördüm. Bariyer bastım. Kanomion'u öldürdüm. Kanomion ölünce level aldım. Level alınca can barı geldi. Can barı gelince adamla savaşabilecek konu. O kadar. Garen olsaydın karşında so... Ananı avradını. Benim burada yaşama ihtimalim var mı? Guys. Varmış, okey. Yaşıyorum. Oh! Oh! Lisan! Ya böyle bir gameplay yok karakter. Git, böyle bir gameplay yok. Bundan niye kill çıkartıyorsun? Allah'ın cezası karakter.
Burası level bir invade attığım yer mi ya Mundo'ya?
Valla adamın puşu var da çok önemi yok yani, gelirim direkt.
Çizleyeyim ben bunu. Ayık değiller gibi.
O redde kesme işi. Ne yapıyor bu? <laughs>
<laughs> Bogdan. Bogdan ne oldu kankam sana Bogdan? Freeze atıyor kanka adam. Sen freeze atmayı nereden biliyorsun bu arada?
Ama beyin geliyor. Oğlum o çok deep oldu lan beyler. İsim ne yapıyorsun oğlum ya? Beynin flash'ı yok.
Mallar.
Amına kodumun Kha'Zix'i. Bir kere daha ping atarsan, bir kere daha ping atarsan dönür ölürüm diyecektim. Anasını
Vel'Koz belki base'den koşuyordur ama.
Ne yapıyorsun sen?
Hadi kanka oynayın artık ya şu oyunu. Hadi ya.
Oha.
Dönsek mi bir anda? Kaçmış efekti üstü dönüş. Katarina dokuz iki. Dal oğlum.
Hadi lan. Oğlum atsana ultiyi. Senin ben... Dalga mı geçiyorsun ya? Mami. Oğlum biz hangi elodayız lan? Güven niye oradasın oğlum? Ananı tekmeleyeyim Güven. Ananı tekmeleyeyim ya.
Sakın ölme. Ben sen kimsin dedi adeta. Ölmüyorum asla dedi. Takım geliyor. Acele etmeyin. Acele ediyorum dedi. Oy, nasıl Zhonya? Fenaydı. Bitebilir sanki. Bunun doğrusu acele etmemekti de işte. Biraz şova dökmek lazım, yayıncıyız.